Bu tabletin fiyatı 27.000 lira ama aynı paraya satılan rakiplerine kıyasla dolu dolu da bir kutu içeriğiyle birlikte geliyor. Zaten az önce gördüğünüz orijinal güzel bir klavyeli kılıfı var. Cihazın desteklediği yüksek hızlı şarj kablosu, ayrı satın alsanız 6000 TL ücreti olan epey detaylı kaliteli bir çizim kalemi var. Hatta Apple Pencil Pro'dan ve Samsung'un S Ultra serisinde yer alan S Pen adını verdiği bir kalem var biliyorsunuz. Bu ikisinden 4 kat daha yüksek basınç hassasiyeti olan bir kalem söz konusu. Bunun detaylarına birazdan geleceğim. Bazı markaların ek ücret talep ettiği yansıma önleyici kalemi algıladı ve böyle zar zor parmak izi bırakan kadifemsi bir dokuya sahip bir ekran paneliyle birlikte geliyor. Yani kutusundan sadece tabletin kendisi çıkmıyor. Rakiplerine göre epey dolu bir paketi var. Ya şimdi aklınıza şüphe oluştuğunda böyle duyar gibiyim, en azından hissediyorum. Bir tüketici olarak benim de oluşuyor. Bu kadar çok şeyi boşuna yanında vermezler. Kesin bir biteniği vardır diye ama buna hiç gerek yok dostlar. Çünkü tableti gayet güvenilir bir firma olan Huawei üretiyor. Modeli de MatePad 12X olarak geçiyor ve bu 2025 versiyonu. Yani güncel bir ürün ve aynı zamanda da başta da söylediğim bu fiyatlara satılan bir tablet kendisi. Son 2 haftadır nereye gidersem oraya geldi benimle birlikte. Olabildiğince işlerimi onunla yapmaya çalıştım. Dolayısıyla üzerinde konuşabileceğimizi düşünüyorum fazlasıyla. Bunun için de videoya sponsor olan Huawei Türkiye ekibine de teşekkür ediyorum. Tasarımla başlayalım. MatePad 12X geçtiğimiz yılki versiyona kıyasla çok ciddi tasarım değişiklikleri içermiyor. Ancak zaten bir tabletin sahip olması gereken form faktörün en iyi örneklerinden birisi bu seri. Alüminyum alaşımdan üretilmiş yekpare gövdeye sahip olmasına rağmen iPhone Air'dan daha ince bir gövdesi var. Kamera çıkıntısı hariç toplam kalınlığı 5.9 mm, ağırlığı da 555 gram seviyesinde. Birazdan görüntü özelliklerine gireceğimiz 12 inçlik %88 ekran gövde oranı cihazın ana boyutlarını belirliyor. Dört kenarı da eşit kalınlıkta 6.55 mm'lik çerçeveler var. Bence çerçeveler biraz daha dar olabilirdi, daha ince gözükebilirdi. Cihazı daha küçük ya da aynı gövdeye ekranı biraz daha büyük yapabilirlerdi. Ekran oranı da 3/2 en boy ölçülerinde. Bu da üretkenlik anlamında ideal bir boyut çünkü laptoplarda, üretkenlik odaklı laptoplarda da aynı en boy oranını görüyoruz arkadaşlar. Gövdenin arkasındaki yüzey cam ve kaplaması da sedefli ama öyle çok şova kaçmayan parlama efektiyle geliyor. Ekran gibi arka yüzeyde parmak izi ve çizilmelere karşı ekranın kendisi gibi dayanıklı arkadaşlar. Yani en azından Huawei böyle ifade ediyor ama zaten dokununca da o kaliteli dokuyu hissetmek mümkün hem ekranda hem de cihazın arka bölümünde. Daha fazlasını test etmedim. O kadar çok büyük vaktim olmadı, yani çizilmelere karşı dayanıklı olduğunu en fazla size aktarıp söyleyebilirim. Gelelim bence bu tabletin en kritik donanımı olan ekran kısmına. Çünkü sadece görüntüyü aktarmaktan çok daha fazlasını yapıyor. Kullanım kolaylığı anlamında tabii ki. Bir defa Huawei bu ekranda gün ışığı koşullarında çok yüksek parlaklık sunmak yerine ekrandaki yansımaları engelleme yoluna gitmiş. 1000 Nit maksimum parlaklığa sahip ekranın üzerindeki yansıma ve parazit önleme katmanı parlamaların %50'sini absorbe edebiliyor. Bu da ekranın enerji tüketimini yüksek parlaklıklara ulaşmadığı için etkilemiyor, önemli ölçüde arttırmıyor. Tam tersine 1000 nitle kaldığı için azaltıyor. Yani siz parlama engelleyici bulunduğu için güneş ışığı altında da yine daha yüksek parlamalara sahip, parlama değerlerine sahip ekranlarla eşdeğer kalitede ve netlikte, parlaklıkta görüntüler görebiliyorsunuz. 2800'e 1840 piksel, 2.8K çözünürlük, 144 Hz yenileme hızı, P3 renk gamutuna %100 destek var bu ekranda. Uzun süre kullanımda göz yorgunluğu yaşatmadığını bağımsız testlerle kanıtlayan SGS düşük görsel yorgunluk sertifikasına da sahip. Ekranın üzerinde kağıt benzeri hissiyatı yaratmak için nano ölçekte aşındırmalar yer alıyor. Bu hem kalemle sanki kağıda yazı yazıyormuş gibi bir his veriyor hem de ekranı çizilmelere karşı daha dayanıklı hale getiriyor. Özetle ekran kalitesi üst segment laptoplar gibi diyebiliriz. Yüksek çözünürlüklü, yüksek yenileme hızına sahip ve yansıma önleme ile dokunmatik hassasiyeti arttırma, kaliteli hissiyata odaklandıkları bir ekran görmüş oluyoruz Huawei'den burada. Aynı konfora rakiplerde ulaşmak için 3. parti ekran koruma filmi almak ya da sırf nano doku için binlerce TL'lik farklar ödemek gerekiyor. Bunun da altını çiziyorum. Burada tabletle birlikte gelen bir ekrandan söz ediyoruz. Fiyatına göre çok avantajlı olduğunu söyleyebilirim tekrar özetle. Şöyle bir donanım tarafına da geçelim. Huawei bir cihaz olduğu için sizin onu çok merak ettiğinizi biliyorum. Tabletin işlemcisi T92B olarak geçiyor arkadaşlar. 8 çekirdekli ve maksimum 2.5 GHz bandında çalışan yüksek performans çekirdeğinden sonra kalan 7 çekirdekten 3 tanesinin 2.15 GHz hızında olduğu, kalan 4 tanesinin de düşük performans gerektiren işler için kullanılan ve 1.60 GHz bandında çalışan çekirdekler olduğunu söylemem yeterli. Tabletle yaptığım Geekbench 6 Synthetic Benchmark testinde de tek çekirdekte 1487, çoklu çekirdekte 3782 puan görüyoruz. Kağıt üzerinde bu puanlar düşük gibi dursa da Huawei'nin Android değil kendi işletim sistemi olan Harmony OS kullandığını hatırlatayım. Huawei yaptığı yazılımsal optimizasyonlar neticesinde organik böyle günlük kullanımda işlemciden beklediğimize kıyasla ya da bu benchmark sonuçlarına göre çok daha yüksek performans vermeyi başarıyor. En azından kullandığım süre boyunca ben bir problem yaşamadığımı söyleyebilirim. Epey iyi oyunlar da oynadım halbuki. Bayağı Play Store'a yeni gelen Prince of Persia'nın Lost Crown oyununu oynadım mesela. Bu tablette akıcı bir şekilde ya da yüksek grafiklerde Genshin Impact deneyimini denedim. Gayet yeterli ve yerli yerinde bir oyun deneyimi yaşattı bana. Huawei'nin bu işlemcisi Wi-Fi 7 çipi gibi yeni nesil bağlantı donanımlarına da sahip olduğundan yüksek hızda kablosuz internet bağlantısı kurabildiğimiz için oyunlarda öyle gecikme ya da online görüşmelerde bağlantı kopmalarının önüne geçebiliyoruz. Tabii ki bulunduğumuz ortamda Wi-Fi 7 destekli modemlerin bulunması gerekiyor. Bu arada Xbox Gamepad'lerine ve PlayStation'ın DualSense kontrolcülerine de uyumlu tabii ki Bluetooth'la bağlayıp tablette gayet güzel oyun keyfi Yaşayabiliyorsunuz. Valla ben bu işe alıştım ha. Oyun bilgisayarı falan filan biraz hayatımdan çıkmaya başladı, korkuyorum. 2025 model Huawei Matepad 12X dahili olarak 10.100 mAh batarya ile birlikte geliyor ve katalog verilerine göre bu batarya ile hafızadan 14 saat video oynatma, 12 saate kadar tarayıcı kullanımı sunabiliyor. Bence daha uzun süreler olabilirdi ama burada orijinal Huawei şarj cihazı da devreye giriyor arkadaşlar. %80'den sonra yavaşlama süresi dahil eğer orijinal Huawei şarj cihazını satın alırsanız 85 dakikada cihazı %100 doluma ulaştırabiliyorsunuz. Şarj cihazını da ayrıca Huawei online mağazadan ulaşabilirsiniz. Merak edenler için linki açıklamaya ekliyorum ben de. Tabletin bir diğer hoşuma giden özelliği ise üst kalite laptopları aratmayan ses sistemi oldu. Huawei'nin Çin'de satışa sunduğu elektrikli otomobillerinde de bulunan üst düzey ses sistemi Huawei Sound bu tabletle birlikte geliyor. Ve bence yine bu segmentteki rakiplerine kıyasla ciddi fark yaratan bir özellik. Eğer ses deneyimine önem veriyorsanız, yani tableti açtınız, oturuyorsunuz, yatıyorsunuz, yataktasınız, bir yerdesiniz, bir köşedesiniz, rahatça klavyeyi de açıp kucağınıza koyup ısınma derdi, şu derdi, bu derdi olmadan yüksek kaliteli sesle bir şeyler izlemek bence keyifli bir iş. Gelelim az önce videonun başında da söylediğim tabletle birlikte gelen bu kalemin teknik detaylarına dostlar. Burada tüm samimiyetimle söylüyorum, bir dokunmatik kalemden alabileceğimiz en iyi kalem deneyimlerinden birisini tabletle birlikte sunmaları bence çok güzel olay. Yanında gelmesi müthiş bir şey bu kalemin. Öncelikle basınç duyarlılığına odaklanmak lazım çünkü önemli. Bu stylus pen dediğimiz bu kalemlerde ne kadar kaliteli çizimler yapabildiğimiz o kalemin ucundaki basınç seviyesine bağlı dostlar ve bunu sıfırdan başlayıp 1, 2, 3 ve artık günümüzde yaygın şekilde bulunan kalemlerde 4096 seviyesine kadar getirdiler. Apple Pencil Pro mesela sıfırdan 4096'ya kadar giderek artan basınç seviyelerini algılayabiliyor. Aynı şekilde Samsung'un Galaxy S Ultra serisinde telefon gövdesinde sunduğu ya da ayrıca sattığı S Pen'ler var biliyorsunuz. O da yine 4096 seviyesinde diyebilirim. Ama Huawei'nin M Pencil Pro isimli bu kalemi bu değerin tam 4 katı kadar daha yüksek basınç duyarlılığına sahip. Daha hassas basınç duyarlılığı demek daha doğru. Ve sıfırdan maksimum basınç seviyesine kadar uyguladığımız baskıyı 16.384 kademede algılayabiliyor. Peki bu tam olarak ne demek ve nerede işe yarıyor? Aslında tırnak içinde konuşacak olursam daha yüksek basınç çözünürlüğü demek bu. Gerçek bir kalemle yapılan çizime çok daha yakın bir hissiyat demek. Kalem de bir süre sonra bastırdığınız zaman, normal kurşun kalemlerden bahsediyorum, ucu kırılır. Tabii ki bunların da maksimum bir basınç duyarlılığı var. Ama o aradaki sayı doğrusu ne kadar çok noktaya sahipse o basınçtaki duyarlılık o kadar net ve daha net bir şekilde elimizdeki hareketleri ekrana aktarmamızı sağlıyor. Kutusundan da 3 tane farklı uçla birlikte geliyor bu kalem. Yazma ucu gerçek bir kalemin kağıt üzerindeki direncini taklit ederken uzun uzun küçük yazılarla notlar alınacaksa böyle küçük yazı tipi ucu daha verimli bir seçenek oluyor. Onun da bir seçeneğini koymuşlar. Yani küçük küçük notlar alacaksınız deftere diyelim. Defter uygulamasının içerisine. Okuldasınız, ders notlarınızı daha rahat alabilmeniz için ayrı bir ucu var. Çünkü bu uç 10.5 punto büyüklüğündeki el yazılarının bile tanımlanabilmesini sağlıyor. Yani yazıyorsunuz, dijitale normal bilgisayar yazısı olarak aktarabiliyor. Son olarak da boyama ucumuz var kutuda birlikte gelen. Bu da gerçek hayatta bir eskiz defterine çizim yapma hissiyatını arttırıyor. Ekranında teknolojisi sayesinde tabii ki. Ayrıca kalemin ekrana uzaklığı fark etmeksizin kullanabileceğiniz iki güzel özelliği de var. Tutma yerine şöyle hafifçe baskı uyguladığınızda ekrana uzaklık fark etmeksizin ekranda açılan hızlı menüden daire menüsü açılıyor böyle. Araçlar arasında geçiş yapmak kolaylaşıyor. Tepe bölümüne bastığınızda basmatik kalemler gibi ekranda hangi uygulama olursa olsun bu butona atadığınız uygulamaya hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Böyle uzaktan deklanşör tuşu gibi de kullanabiliyorsunuz. Örneğin diyelim ki bir toplantıdasınız, bir derstesiniz, işinize bir notlar uygulaması yarayacak o an. Hemen böyle o uygulamayı atadığınızda bastığınız an daha önceden uygulama atadığınız için notlar uygulaması hop ekranda karşınıza gelebiliyor. Tıpkı klavyesi gibi kalem de tablet üzerinden kablosuz olarak şarj oluyor zaten. Hatta göstereyim. Video başında istemeden de olsa gösterdim. Şimdi algıladı mesela ve şarja başladı. Burada eleştirebileceğim tek konu klavyeli kılıfın kalem gözüne sahip olmaması arkadaşlar. Çünkü çantada taşırken kalem düşebiliyor, çantanın içinde böyle yüzebiliyor. Keşke Huawei diğer tablet modellerinden bazılarında da sunduğu kalem bölmeli klavyeli bir kılıf verseymiş yanında dedim doğrusu. Kullandıkça kalemi kaybetmemek için biraz çabaladım. Tablet tutmuyor mu diyorsunuz? Tutuyor da sonuçta çantaya koyuyorsunuz. Kalem buradan işte bir araya bir kağıt girse, başka bir kitap, defter bir şey olsa çantanızda hop çıkabilir, düşebilir çantanızın içine. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Kalemle birlikte düşündüğümüzde aslında tabletin neredeyse PC düzeyinde verimlilik sunduğunu belirtebilirim dostlar. Hatta daha da fazlası var. Eğer özellikle böyle çizim, tasarım uygulamalarında aktif bir kullanıcıysanız kesinlikle denemeniz lazım bu ürünü. Almayacak olsanız bile bir Huawei mağazasına gidip kaleme ve bu tablete mutlaka yerinde bakın isterim. Çünkü deneyimlenmesi gereken bir teknoloji. Özellikle tablet alacaksanız denemeden başka bir tablete ya da başka modellere göz atmayın derim. Biraz da tabii ki yazılım tarafına gelmek gerekiyor. Harmony OS 4.3 ile kutudan çıkıyor bu tablet ama merak etmeyin, App Gallery'de Google uygulamaları da mevcut. Şu anda gösterdiğim şekilde Google uygulamasını indirerek Google servislerini aktif edebiliyorsunuz bu tablette. Bu sayede Google hesabınızı bağlamak istediğiniz uygulamalara rahatlıkla giriş yapabiliyorsunuz. Dilerseniz tabletinizde Gbox uygulamasını da indirerek Google Play Store'a da erişebiliyorsunuz. Ve oradaki tüm uygulamalara tabii ki. Ya ben zaten Geekbench'i de aynı şekilde kurdum. Girdim Play Store'a, Geekbench'i indirdim ve diğer tabletlerde, Android tabletlerde nasılsa Geekbench'i aynı şekilde kurdum ve kullandım. Benimle birlikte olduğu 2 hafta boyunca cihazın içerisindeki herhangi bir Google uygulamasında da sorun yaşamadım. Metinlerimi yazmak için Google servislerini kullanan biriyim. Genellikle Google Dokümanlar, Google Drive sürekli buralarda geçiyor hayatım. Drive'a sürekli yüksek boyutlu dosyalar aktarıyorum. Ciddi, hızlı taşınabilir bellekleri bu tablete takıyorum. Pek çok senaryoda bana Android'i aratmadı diyebilirim. Telefondan yaptığım işleri tabletten de yapabildim. Android kullanıcısıyım, evet. Kaldı ki zaten HarmonyOS'de Android tabanlı bir işletim sistemi zaten. Yani çekirdeğinde Android yatıyor arkadaşlar. Evet dostlar, bugün Huawei MatePad 12X 2025 versiyonuyla birlikteydik. Tablet konusunda endişeleriniz varsa, bütçeniz bu pakette yer alan tüm içeriği ayrı ayrı karşılamaya yetmiyorsa bence kesinlikle göz atmaya değer. Üretkenlik konusunda kusuru olmayan bir cihaz kendisi çünkü. Tabii ki bazı çekirdek alışkanlıklarınızı değiştirmek gerekecek bu tablete geçince ama o kadar derin alışkanlıklardan bahsetmiyorum. Mesela ben klavyeye alışmakta zorlandım diyebilirim ama bu herhangi bir tablet klavyesinde yine yaşanan sorunlardan birisi. 2 haftalık kullanımdan sonra inceleme videosunda da özellikleri üzerinden size kendi deneyimlerimi Anlatma şansı da bulduğum için mutluyum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, tablet hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki Webtekno Plus videosunda görüşene dek hepiniz kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.